Niyetiyle Fatiha-i Şerif'i okuyabilir. Dördüncü tekbirle selam vererek namazımızı inşallah edevata meyyit ve meyyite için duaya uyduk hazır var imama.
Ekber. Allahu Ekber. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Peygamberine iman etmiş, iyi bir mümin, iyi bir muvahhid olduklarına şahitlik eder misiniz? O halde lütfen dünyevi, uhrevi, maddi, manevi haklarınızı canı gönülden helal ediniz. Helal ediniz. Son kez helal ediniz.
Şehzade Harun Osmanoğlu Beyefendinin dünürü ve Harun Bey'in mahdumları Orhan Osmanoğlu Beyefendinin, Şehzade Orhan Osmanoğlu Beyefendinin kayıp doksan üç sene yaşamışlar. Bu bir asırdır. Miladi doksan üç, üç senede hicri nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz?
Naime annemiz için de yine buraya teşrif etmiş Nuri Efendimiz birkaç kelam edecekler.
Şöyle, kendisi asker kökenli, bu vatana hizmet etmiş. E, füze üstü, yani füze e, bölümündeydi. E, asker kökenli olduğu için her zaman e, kendisiyle böyle hep as- askeri üzerinde böyle sohbetlerimiz olurdu. Allah razı olsun. E, ben kendisine e, her zaman baba gibi görmüş ve kendisi çok saygılıydı. Ailemizin kim olduğunu, e, kızını kime verdiğini e, her zaman e, eşime söyler. Bak kızım, sen çok e, büyük bir aileye gelin gittin.
Ee, yaşı efendim doksana girdiğinde e, ayaklarının üzerinde duramıyordu. Ben e, eve geldiğimde, geldiğimi öğrendiği zaman e, ayağa kalkmaya çalışırdı. O derece bir bize saygısı vardı, hürmeti vardı. Apar topar Mısır'dan geldim. E, Gazze yardımları için orada bulunuyordum. E, haberi dün öğlen aldım. İşte gece yarısında uçak buldum. Geldim, tekrar geri döneceğim. Vazifemi yapıp son vazifemizi yapalım kayınbabamıza.